Evet sevgili izleyiciler, bu haberimizde ortodontik tedavideki yeni gelişmelerden bahsedeceğiz. Şeffaf plaklar artık hastalara birçok avantaj sağlıyor.
Geleneksel ortodontik tedavilerden farklı olarak braket ya da diş telleri kullanılmadan dijital ölçüler alınarak bilgisayar ortamında gerçekleştirilen simülasyonlar eşliğinde hazırladığımız şeffaf plaklarla gerçekleştirdiğimiz tedavi şeklidir. Özellikle çocuk hastalarda plak değiştirme sıklığı fazla olduğu için tedavi süresinde çok ciddi avantajlar sağlıyoruz. 5 ila 7 günde bir yeni plaklar taktırdığımız için hastalarımıza hızlı bir şekilde ilerleyerek başarılı sonuçlar alabiliyor.
Şeffaf plaklar çoklu plaklar halinde hastalara teslim edildiği için şehir dışından ya da yurt dışından gelen hastalar kolayca tedavilerine devam ettirebiliyor.
Hastalara birden çok fazla plak teslim ediliyor. Bu şekilde hastalar bunları sırayla kullanıyor. Kullandıktan sonra biz bazen online randevular da gerçekleştirebiliyoruz hastalarla. Bu randevular esnasında tedavinin hem gidişatı denetleniyor hem de yapılması gerekenler, süreleri, tedavinin süresi, bazen plak kullanım süreleri değiştirilebiliyor, sıklıkları değiştirilebiliyor. Bu şekilde müdahalelerde bulunabiliyor.
Şeffaf plak tedavileri her yaşta yaptırılabiliyor. 7'den 70'e kadar herkes ortodontik tedavi alabiliyor.
Özellikle çocuklarda 6 yaşından itibaren biz bu tedavi uygulayabiliyoruz. Bunun dışında erişkinlerde herhangi bir yaş sınırı bulunmuyor. Yemek yerken hastalar şeffaf plakları çıkarttıkları için herhangi bir yemek kısıtlaması olmuyor. Bununla birlikte diş fırçalarken de yine çıkarmalarını isteniyor hastaların. Bu da hem diş fırçalamayı hem diş ipi yapmayı kolaylaştırıyor. Öte yandan hastalar özel günlerinde plaklarını çıkartıp düğün, mezuniyet gibi aktivitelerde plak tedaviye kısa bir süre ara verip ondan sonra tekrar devam edebiliyorlar kullanmaya.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.